Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Leaning like the tower.
Mamamını mamını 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 mamını. Rafet işe geç kalacaksın. Mamını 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 mamını.
Allah belanı versin ceza.
Oo, Allah rapin cezasını verdi. Söyle yeni jenerasyon çok mu mutlu sence? Çok konuşma bence. Herkes mutsuz bence. Mamamını mamını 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 mak for show mamını mamını mak for show mik for show mamamını mamını mamını.
Lan oğlum sabahtan beri çalışıyorum. Bir sus. Başım çatlıyor, sus.
Sus pus. Göz gözü görmüyor hep pus.
Lan oğlum on tane konser yapıyorsun bir ayda. Hala niye benimle yaşıyorsun? Kendi evine çıksana.
Disi yedin moruk. Disi yedin Rafet. Lan Rafet toprak hiç para eder mi? Lafını bilmeyen it bu rapi yer mi? Lan Rafet bir dünya hiç demek. Öküz gibi anıp ay gibi girmek. Götünü sikeyim Rafet.
Ulan o kadar paran var, malın var. Niye inatla benimle yaşıyorsun? Bu kadar malın var.
Neyim var ki rapten gari?
Ulan taksi plakan bile var. Oldu iki buçuk trilyon ya.
Plaka yerli bak sırtı terli çok mu başı dertli Über'i sikeyim. Tamam Rafet. Moruk bir daha kafanı ağrıtmayacağım. Şimdi gidiyorum. Biraz takılacağım. Ne alayım gelirken sana? Türk lokumundan yer misin?
Ee, olur yerim.
Görüşürüz abisi. Ben rap starım der misin?
Ben rapstarım.
Mamını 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 mamını.
For sure, make for sure.
Wow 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 wow.